Merhaba arkadaşlar, Futbolya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir transfer haberleriyle karşınızdayım. Haberler biraz arttığı için biraz transfer haberi yüklemesi yaptım. Ama birkaç gün içerisinde çok güzel bilgilendirici videolarımız gelecek. Bu arada videoya geçmeden önce benden sürekli istediğiniz çekilişi tekrardan duyurmak istiyorum. Ama bu sefer çekilişi ben değil bir arkadaşım düzenliyor. Bir kişiye tuttuğu takımın formasını, iki kişiye de Nike futbol topu verecek. Çekilişe katılmak için açıklamada linkini bıraktığım Futbol Sokak kanalına abone olmanız yeterli olacaktır. Çekilişe katılın ve şansınızı deneyin. Hepinize bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar, Neymar Lig 1 maçında Lyon'la oynanan müsabakada ayak bileğinden sakatlandı. İlk başta herkes kırıldı haberinden dolayı bayağı üzülmüştü. Daha sonradan çıkan habere göre bu bir kırılma değil, burkulma olduğu söylendi. Yani endişelenecek bir şey yok. Süper Lig'in yeni ve iddialı takımlarından olan Fatih Karagümrük çok özel bir transfere imza attı. Kariyerinde Chelsea, Roma, Liverpool, Sunderland, Milan gibi özel kulüplerde forma giyen başarılı kanat oyuncusu son olarak Hellas Verona'da forma giymişti. Ama sözleşmesi feshedildiği için yarım dönemdir futbol oynayamıyordu. Forvet ve sol kanatta oynayabilen İtalyan oyuncunun şu anda piyasa bedeli 4 milyon euro ve devre arası transfer dönemi açıldığında Karagümrük takımına katılacak. Trabzonspor'un Norveç sevdası sona ermiyor. Son olarak Sörloth'tan çok iyi bir gelir elde eden Trabzonspor takımı devre arasında Fenerbahçe'nin de almak istediği Philip Zinckernagel için devreye girecek. 25 yaşındaki oyuncunun piyasa bedeli 1 milyon euro ama bu sezon Danimarka Ligi'nde 27 maçta 19 gol 24 asistlik bir katkı sağladı. Tabii ki Danimarka Ligi o kadar iyi bir lig değil. Bu performansının birazını bile gösterebilirse Trabzonspor'a katkı sağlayacaktır. Sağ bek Serkan Asan, Joao Pereira'nın yokluğunda sahaya çıkmış ve iyi performanslar göstermişti. Ufak tefek hataları olsa da büyük takımlarının dikkatini çekiyor. Şu anda Zeki Çelik'in sağ bekte oynadığı kulüp olan Lille kulübü tarafından isteniyor. Zeki Çelik'i gönderip yerini Serkan Asan'a teslim edebilirler. Beşiktaş'ta Talisca'nın paylaştığı bir gönderiden sonra iddialar yeniden artıyordu ama oyuncunun muhtemelen bu hareketi takipçi kasmak için yaptığı iddia ediliyor. Beşiktaş yöneticilerinin haberine göre Anderson Talisca'nın devre arasında Beşiktaş'a gelmesi mümkün değil. Bu yaptığı paylaşımların ardından Instagram hesabının takipçi sayısını 1 milyona ulaştırdı. Peki siz Talisca'yı yeniden Beşiktaş'ta görmek ister miydiniz? Beşiktaş scout ekiplerinin de gizliden yönettiği bir transfer var. Rusya'nın Zenit takımında forma giyen Wilmar Barrios ile ilgileniliyor. Habere göre 2018 yılında Zenit'e 15 milyon euro bedelle transfer olan oyuncu, Zenit kulübünde artık kendisine bir gelecek göremiyor. Bu yüzden de takımdan ayrılmak istiyor. 27 yaşındaki ön libero'nun piyasa bedeli 16 milyon euro. Sözleşmesinin de henüz dolması için 2,5 sezon var. Kiralık olarak gelmesi daha muhtemel.
Avrupa'dan kendisi için talip olan iyi takımlar da bulunuyor. Bunlar Milan, Tottenham ve Newcastle United. Beşiktaş bu oyuncuyu kazanabilirse muhtemelen oynama garantisi vererek kazanabilir. Ekstradan oyuncu sağ bekte de forma giyebiliyor. Beşiktaş'ın stoperdeki yıldız ismi Domagoj Vida'nın artık Beşiktaş kariyerindeki son günler olabilir. Başkan Ahmet Nur Çebi, oyuncu çok yüksek maaş aldığı için kendisinden bir maaş indirimi talep etmişti. Yüksek maaşıyla düşük performans gösterdiği için sürekli tepki gören oyuncu bu teklifi reddederek ipleri iyice gerdi. Başkan Çebi, oyuncunun menajeriyle son bir kez daha görüşecek ve oyuncunun kararı değişmezse devre arasında onu satmak için uğraşacaklar. Fenerbahçe lige iyi bir şekilde başlamıştı. Yeni kadro, yeni planlama ve Erol Bulut işleri güzel bir şekilde götürüyordu. Son zamanlardaki taktiksizlik ve oyun sıkıntıları nedeniyle Erol Bulut'a biraz tepki vardı. Kadıköy'de kulüp tarihinde çok az 3 kere üst üste mağlubiyet alınmışken Erol Bulut Kadıköy'deki son 3 maçında da mağlubiyet gördü. Bu olayların ardından taraftarlar hemen tepki gösterdi ve Erol Bulut'un istifa etmesi gerektiğini söyledi. Söylentiler arasında şu anda Aykut Kocaman güçlü bir aday. Sizce Erol Bulut istifa etmeli mi yoksa takımın başında devam mı etmeli? Jose Sosa konusundaysa kendisine yönetim tarafından ciddi bir uyarı yapıldı. Genel olarak parti ve organizasyonlara katılan, bu yüzden de futbola odaklanma sıkıntısı olan Jose Sosa, Trabzonspor ve Beşiktaş maçlarında çok eleştiri almıştı. Çıkan haberlere göre eğer ki uyarıyı ciddiye almazsa ve performanslarına böyle devam ederse yollar ayrılabilir. Fenerbahçe adına sadece 2 maçta 90 dakika boyunca forma giydi. Fotomaç gazetesinin haberine göre de Fenerbahçe, forvet için Atletico Madrid'den Diego Costa ile ilgileniyor. 32 yaşındaki yıldız forvet bu sezon Atletico Madrid planlarında çok yer almıyor. Sözleşmesi de Haziran ayında biteceği için devreye Fenerbahçe girip işi çözmek istiyor. Tabi ilgilenen diğer Türk takımları da bulunuyor. Onları da diğer takımların haberlerinde söyleyeceğim. Forvet için düşünülen diğer bir oyuncu da Ukraynalı olan Andriy Yarmolenko. Şu anda West Ham kulübünün en çok maaş alan forvet oyuncusu performansını çok yükseltemedi. Bu yüzden West Ham yöneticileri ve medya kendisinden çok şikayetçi. Bir programda Fenerbahçe'nin Yarmolenko ile ilgilendiğini duyan muhabir, oyuncunun artık West Ham'a zarar verdiğini, eğer ki takımın başkanı olsaydım onu gönderirdim diyerek derhal takımdan ayrılması gerektiğini söyledi. Fatih Terim gözünü yeniden eski yıldızı olan Henry Onyekuru'ya dikti. Galatasaray'ın bu seferki teklifi satın alma opsiyonlu kiralık olacak. Şu anda Monaco'nun teknik direktörü olan Hırvat Niko Kovac, basın mensuplarının Onyekuru ile ilgili sorusuna sert bir cevap verdi. Oyuncunun form durumundan dolayı mutsuzum. Bu kulüpte antrenör olduğum sürece bir daha maç oynayamayacak açıklamalarını yaparak iplerin koptuğunu belirtti. Galatasaray ve Fatih Terim yönetimi altında 56 maçta oynayan Onyekuru, 17 gol ve 8 asist üreterek taraftarın ve camianın gönlünü kazanmıştı.
Roma'nın gözden çıkarttığı Javier Pastore için Galatasaray, Suudi Arabistan ve MLS'ten birkaç takım harekete geçebilir. 31 yaşında olan 10 numaralı oyuncu daha önceden Roma, Paris Saint-Germain gibi önemli takımlarda forma giydi. İtalyan muhabirler Galatasaray'ın niyetinde ciddi olduğunu söyledi. Javier Pastore Paris Saint-Germain takımından Roma'ya 25 milyon euro bedel ödenerek gitmişti ama kendisinden artık yararlanamıyorlar ve bu yüzden göndermek istiyorlar. Geçen yaz transfer döneminde Radamel Falcao ile çok ilgilenen Inter Miami takımı muhtemelen bu transferden vazgeçecek. Takımların transferde kotası olduğu için yeni bir yer açılması mümkün gözükmüyor. Son olarak Juventus'tan Gonzalo Higuain'i transfer etmişlerdi. Şayet Gonzalo Higuain takımdan ayrılırsa Falcao için yeniden Inter Miami iddiaları doğru olabilir. Bir yorumcu bu sezon patlama yapan Taylan Antalyalı'nın değerinin 15 milyon eurolara kadar çıkabileceğini iddia etti. Sizce Taylan Antalyalı'nın yeni piyasa bedeli kaç milyon euro? Son maçta iyi bir gol atan Kerem Aktürkoğlu'nun koronavirüs testi pozitif çıktı. Hastalığını atlatana kadar takımdan uzak kalacak. Kendisine ve Galatasaray ailesine şimdiden geçmiş olsun. Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Diego Costa için Galatasaray'da devreye girebilir ama bu transfer şu anda Galatasaray'ın hedefleri arasında değil. Sadece söylentiden ibaret. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.